Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı birinci dönem sınavı, yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç birinci oturum, yüz otuz iki, tarih iki. Soru bir. Köktürklere ait Orhun kitabelerinde Tanrı gibi gökte olmuş Türk Bilge Kağan'ı bu zamanda oturdum ve Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye babam Kağan'ı, annem Hatun'u yükseltmiş olan Tanrı, il veren Tanrı ifadeleri yer almaktadır. Buna göre Köktürklerin yönetim anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Ülke topraklarının hükümdara ait olduğu, B. Hanedanın en büyük üyesinin tahta çıktığı, C. Egemenlik anlayışının dini kaynaklı olduğu, D. Devletin Boylar Federasyonu şeklinde örgütlendiği. Doğru cevap C. Egemenlik anlayışının dini kaynaklı olduğu. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin siyasi sebeplerindendir? A. Çin ve Moğol baskısı, B. Hayvan hastalıkları, C. Zorlu iklim şartları, D. Konar göçer yaşam tarzı. Doğru cevap A. Çin ve Moğol baskısı. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi Türk devlet geleneğindeki ülüş sistemini açıklayan doğru bir ifadedir? A. Aralarında kan bağı olan ailelerin birleşerek boyları oluşturmasıdır. B. Ülkenin hanedan üyeleri arasında paylaştırılmasıdır. C. Hükümdara yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. D. Orduda tümenbaşı, binbaşı, yüzbaşı ve onbaşı gibi rütbelerin olmasıdır. Doğru cevap B. Ülkenin hanedan üyeleri arasında paylaştırılmasıdır. Soru dört. Köktürk boylarını bağımsızlığa kavuşturmak amacıyla Çin sarayını basan Türk kahramanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Tonyukuk, B. Mukan Kağan, C. Kürşat, D. Bumin Kağan. Doğru cevap C. Kürşat. Soru beş. İslamiyet öncesi Hicaz bölgesinde düzenlenen panayırlarda edebi sohbetler yapılıyor, şiir yarışmaları düzenleniyor ve bu şiirlerden dereceye girenler Kabe'nin duvarına asılıyordu. Buna göre panayırlarda hangi alana yönelik etkinlikler düzenlenmiştir? A. Kültürel, B. Ekonomik, C. Siyasi, D. Askeri. Doğru cevap A. Kültürel.
Soru altı. İslamiyet'in ortaya çıktığı bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. Arap Yarımadası, B. Orta Asya, C. Balkanlar, D. Anadolu. Doğru cevap A. Arap Yarımadası. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde meydana gelen savaşlardandır? A. Kadisiye, B. Ecnadeyn, C. Köprü, D. Celula. Doğru cevap B. Ecnadeyn. Soru sekiz. Memluklar Ayncalut Savaşı'nı aşağıdakilerden hangisine karşı yapmıştır? A. Abbasiler, B. Haçlılar, C. Moğollar, D. Tolun oğulları. Doğru cevap C. Moğollar. Soru dokuz. Mescid-i Nebevi'de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin bulunduğu yer nokta nokta olarak adlandırılmıştır. Bu bilgide boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Tavaif-i Müluk, B. Beytül Hikme, C. Kubbetü's Sahra, D. Ravza-i Mutahhara. Doğru cevap D. Ravza-i Mutahhara. Soru on. Büyük Selçuklu Devleti'nde devletin askeri işleriyle ilgilenen divan aşağıdakilerden hangisidir? A. Divanı İstifa, B. Divanı İnşa, C. Divanı Arz, D. Divanı Berid. Doğru cevap C. Divanı Arz. Soru on bir. Büyük Selçuklu Devleti'nde şer'i hukuk ile ilgili davalara bakan görevli aşağıdakilerden hangisidir? A. Hacibül Hüccab, B. Emir-i Dad, C. Camedar, D. Kadı. Doğru cevap D. Kadı.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.